Müslüman adam Müslüman adamla, Müslüman hanımla evlenecek. Dinde eşitlik olacak, denklik olacak. Ama burada bir ruhsat var. Nedir o ruhsat? Müslüman bir erkek ehli kitaptan, yani Yahudi ve Hristiyan olan kadınlardan biriyle evlenebilir. Ama asla Müslüman bir hanım ehli kitaptan olan erkeklerle evlenemez. Müslüman bir erkek ve Müslüman bir kadın asla bir müşrikle evlenemez. Bu konuda bazı şeyler direkt Kur'an'ın ayetlerine, bazı hükümler de aleyhissalatü vesselam Efendimizin beyanlarına yaslanır. Ben size delillerini söyleyeyim, siz gidin bakın. Müslüman bir erkeğin ehli kitaptan bir hanım ile evlenebileceğini belirten ayet Maide suresi 5. ayet. Müşrik erkek ve kadınlarla evlenilmeyeceğini bize söyleyen ayetler Bakara 221, Mümtehine 10. Müslüman bir hanımın ehli kitap erkeklerle evlenilmeyeceğini söyleyen de Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın beyanıdır. İmam Şafii'nin El Ümmü'nde geçen, Beyhaki'nin Sünen'inde geçen, ravisi Cabir bin Abdullah radıyallahu anh olan şu hadis: biz ehli kitabın kadınlarıyla evlenebiliriz fakat onlar Müslüman kadınlarla evlenemezler. Demek ki dinde denklik meselesini böyle anlamak gerekir. Erkek için farklı bir pencere var, kadın için farklı bir pencere var. Elbette ki erkek için açılan o pencere de ruhsattır. Yani buna izin vardır, yoksa teşvik edilmez. Bu konuda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kiminle evlenileceği konusundaki tavsiyeleri, hatta bazen emir niteliğindeki beyanları karşımızda duruyor ki bir miktarını şimdi söyleyeceğim. Dinde